Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size geniş paçalı şort yapımından bahsedeceğim. Videomu izledikten sonra eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Benim bu pembe şortumun kumaşı yumuşak, esnek, yazlık bir kumaş. Ama ben bu sefer keten kumaştan deneyeceğim. Esnemiyor. Benim bu kumaşımın bir kesiği var. Ona denk getirmemeye çalışacağım. Hem de nasıl değerlendirilir parça kumaş onu göstermiş olacağım. Kumaşımı 4'e katladım. Şortumu da 2'ye katladım. Şortumun kat yerini kumaşımın kat yerine gelecek şekilde ayarladım. Pembe şortum çok esnek, rahatlıkla oluyor. Ama keten kumaşım öyle olmayacak. Çünkü bol yapsam da dar gelebilir. O yüzden çizerken 2 santim fazla çizeceğim. Keserken de yine fazlalık katarak keseceğim. Kumaşımı iyice düzeltiyorum içinde kıvrılmasın diye. Keten kumaşlarda dikkat edin. Ölçünüz veya kalıbınız eğer penye ise ya da farklı bir kumaşsa ona göre hesap ederek yapmanızda fayda var. Benim kumaşımın kesik olan yerinden belini öyle çizdim. Şimdi gösterdiğim yerden keseceğim fazlalık bırakarak. Aldığım ölçüden bayağı büyük yaptım. Keserken de pay katıyorum. Eğer büyük gelirse zaten sonradan daraltabilirim. Keten kumaşın böyle bir riski var. Tam ölçünüze göre hiçbir zaman kesmeyin. Çünkü dar gelebiliyor. Paçasında da bir yamukluk var. Orayı da düzeltiyorum. Önemli olan burada A noktasını bayağı geniş yapmak. Belini ise dar yapmak. O zaman etek görünümlü geniş bir şort oluyor. Yoksa diğer türlü dar şortlardan olur. Kumaşımın tek katını açtım. Ön kısmını, belini 5 santim arkaya doğru giderken daraltarak kesiyorum. Arka tarafına dokunmayacağım. Kumaşımın sadece ön tarafını kestim. Arka tarafını ise A noktasından derinleştireceğim. Şortun belin ön tarafından daraltarak kestim. Arka tarafını ellemedim. Belinde. Arka tarafını ise sadece A noktasını derinleştirdim. Ön tarafını ellemedim. Şimdi gösterdiğim yerlerden dikiyorum.
Gösterdiğim yerlerden diktim. Kaç santim olduğuna bakalım. 70 santime 45 santim. Belimden dizime 45 santim olacak boyu. Şimdi dikiş yerlerinden tutup düzeltiyorum. Şortumuzu kabataslak elde ettik. Şimdi dikiş yerlerini ortadan birleştirdim. İğneliyorum. Paçalarını da aynı şekilde. Şimdi iğnelediğim yerleri gösterdiğim gibi dikiyorum. Diktim. İğnelerimi çıkarttım. Şimdi belimin kemeri için ölçüsünü alacağım. Mezuramı dikiş yerinden beline dolandırarak ölçüyü alacağım. 92 santim geldi. Tabii ki bu kadar olmayacak. İçine lastik takacağım için. Siz de bel ölçünüze göre yapmayın. Çünkü esnemeyen bir kumaş olduğu için olmaz. O yüzden belinizden daha büyük yapın. Benim artan kumaşım bu kadardı. Onun fazlalık kısımlarını alıyorum. Ölçüsü de tam 90 geldi. Yamukluklarını düzeltiyorum. 11 santimlik geldi. Zaten ikiye katlayacağım. 5,5 santimlik bir kemer olur. Şimdi kumaşın ön yüzünden kemeri ikiye katlayıp iğneleyeceğim.
Son bitiş yerini önüne denk getiriyorum yine. Gösterdiğim yerden dikeceğim. Şimdi ben diktim, ütüledim. Dışa tarafı gelen tarafını diktim makineyle ama içe gelen tarafı zorlanır. O yüzden elimle dikeceğim. Belime tabii ki büyük. O yüzden içine lastik geçireceğim. Belimin ölçüsüne göre lastiği kestim. İğneyle içinden geçireceğim. Şimdi iki ucunu zikzakla dikeceğim ama şu anda size göstermek için iğne takacağım ben. Düzeltiyorum. Yine alt kısımlarını 1 santim içeri katlayarak diktim. İçine de overlock makineniz varsa yapabilirsiniz. Yoksa benim gibi sürfülle çekebilirsiniz. İçten temiz bir görüntü görünüyor. Yapımı çok basit. Giyildiğinde çok şık duran bir şort. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına ekleyebilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.